Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili izleyicilerim, bugün inşallah hamur mayaladım. Gördüğünüz gibi bezelerime de aldım. Karışık peynirli, kaşarlı, sucuklu. Arkadaşlar sucuklarımı şu şekilde rendeledim. Sizlere onlara da göstermek istiyorum sevgili izleyicilerim. Hafiften dondurucuya koyduğumuz zaman arkadaşlar şöyle bir yarım saat iyice böyle sertleşiyor. Ondan sonra da rendenin bakın normal peynir rendeler gibi kaşar rendesi yaptığım bölümde bu şekilde rendeledim sevgili izleyicilerim. Sucuğum var rendelemiş olduğum. Şöyle kaşarımı rendeledim arkadaşlar. Değişik kaşık, şöyle değişik peynirlerim var arkadaşlar. Peynir kullanacağız. Domates sosum var sevgili izleyicilerim, aralarına sürmek için. Aha, benim torun geldi yukarıdan. Tabii ki bütün videolarda artık.
Babaanne.
He babaanneciğim.
Ne kokusu geliyor?
Benim ne kokusu mu geliyor?
Ben hamur yapacağım.
Tamam, sana da hamur yaptıracağım. Benim bütün videolarda artık Eren'le de tanıştınız.
Babaanne bak, ben de dedim.
Evet sevgili izleyicilerim. Torunumla da tanışmış oldunuz.
Benim Dursun, babaanne.
Tamam babaanneciğim.
Ben de yapacağım.
Tamam, şimdi sen bir sus, ben bir anlatayım. Tamam, az bekle.
Hayır, ben oraya koy.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi yani öyle bir meraklı, hiç susmuyor hiç.
Sen susma.
Soruları. Tamam babaanneciğim, sen yap ekmeğini. Eline hamur verdim, o da arkada masanın üzerinde yapıyor. Arkadaşlar şimdi gözlemelerimizi açmaya başlıyoruz. Dediğim gibi tercih sizin. İstediğiniz şekilde içerisine malzeme artık neyle yemek istiyorsanız onunla yapabilirsiniz.
Sen neden ne yapıyorsun öyle?
Börek yapıyorum sana. Bak babaannem sana börek Elle.
Geldim bir ona.
Hah, tamam. Tamam, bırak artık. Her şeye merak.
Ben sana yardım edeyim.
Tamam, ben kendim yapıyorum. Sen böreğini yap hadi, pişireceğiz. Çabuk. Sen böreğini yap, pişireceğiz hadi.
Çok sıcak.
Evet yap da annene verelim yesin hadi.
Bana ben de vereyim anneme.
Tamam anneanneciğim. Tamam babaanneciğim. Yeter ki sus.
Sen sus.
Tamam oldu, ben susayım. Evet arkadaşlar, şimdi rendelemiş olduğumuz, bakın arkadaşlar kıyma gibi aynı sucuklarımızı Ekliyorum. Şöyle aralarına kaşar peyniri koyacağım sevgili izleyicilerim. Rendelemiş olduğumuz yine aynı şekilde kaşarlarımdan koyacağım. Şöyle yeterli, çok fazla koymayacağım kaşardan. Çünkü sucuklar da kendi yağsıyla pişiyor. Böyle kapatıyoruz. İnanın.
Babana bak ne büyük yapıyor.
Aferin oğluma. Böyle pizza lezzetinde oluyor arkadaşlar gözlemelerimiz. Şimdi içerisine bazılarının da domates sosu süreceğim zaten. Onun için aynı yediğimiz zaman hem kaşar hem sucuklu pizza gibi oluyor arkadaşlar. İçerisine hatta evet babaannem.
Pizza mı oluyor bu?
Hatta şöyle pul biber falan da atarsanız üzerine kekik falan da çok aynı yani pizza lezzetinde oluyor.
Pizza nasıl olsun bir Pizza ne olur?
Çok süper bir değişik gözleme oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Eren'im pizza yapıyor bugün. Şimdi arkadaşlar şöyle domates sosumuzdan hafifçe süreceğiz gözlememizin içerisine. Şöyle sucuğumuzdan koyacağız. Bundan da karışık yani pizza lezzetinde
Ona babaanne.
muhteşem lezzetli.
Ona babaanne.
Ne babaanne? Sosis ye hadi. Kekik atıyoruz arkadaşlar.
Nasıl yürüyor? Nasıl yürüyor?
Kekiğimizi ekliyoruz. Kekiğimizi ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle beyaz peynir koyacağım içerisine.
Aklıma bir şey geldi. Nerede?
Sonra da kapatacağız sevgili izleyicilerim. Bu şekilde. Bakın.
Babaanne ben ne aldım?
Evet sevgili izleyicilerim. Gözlememizi yapmaya devam ediyoruz. Şöyle bir taraftan pişiriyorum, bir taraftan yapıyorum. Arkadaşlar çeşit çeşit karışık bugün iç malzemeleriyle gözleme tarifleri var inşallah.
Oo.
Şöyle kaşarlı, beyaz peynirli, domates soslu, rendelenmiş sucuklarımızla, kekiğimizle arkadaşlar böyle kekik atıyoruz.
Ben duman yapayım.
Pul biber ekliyoruz arkadaşlar biraz acılı olması için.
Ben halı yapayım. Dum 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 ha hum hum.
Ve şöyle kapatıyoruz.
İnanın muhteşem lezzetli oluyor sevgili izleyicilerim. Bu şekilde de denemenizi isterim yani. Evet arkadaşlar, son gözlememizi de hamurumuzu yapıyoruz. Ara ara açıp kapatıyorum arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Çocuk durmuyor. Bu da sade peynirli, kaşarlı, şöyle hepsinden karıştırdım. Şöyle küçük.
Babaanne bir daha bir sende.
Tamam babaanneciğim, temizlesen orayı. Şöyle arkadaşlar, bu da son hamurumuz. Gördüğünüz gibi şöyle makinemi de göstereyim sizlere. Kenarda pişiriyorum. Şöyle öne çekeyim kameramı bir. Arkadaşlar şöyle Sirex makinesinde pişiriyorum. Bakın 2 2 1 1 böyle sevgili izleyicilerim. Sıcak sıcak gözlemelerimiz pişiyor gördüğünüz gibi karışık karışık yaptım. Kaşarlı, kaşarsız, sucuklu, peynirli, yani o kadar bir güzel oldu ki de yumuşacık. İsterseniz tereyağı sürüp, isterseniz boş, her türlü yenilebilir yani. Evet sevgili izleyicilerim, gözlemelerimizi bitirdik. Çocuk biraz gürültü yaptı ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Artık şöyle peynirli dediğim gibi bütün malzemelerle karıştırdım, yaptım. Evinizde artık neler varsa öyle bir güzel oldu ki de yumuşacık, pamuk gibi. Arkadaşlar bakın, sıcak sıcak, bunun içinde kaşarlı, sucuklu, rendelenmiş böyle arkadaşlar. Değişik değişik kaşar peyniri, beyaz peynir hepsinden kullandım. Tercih sizin tabii ki. İstediğiniz şekilde arkadaşlar, neyi seviyorsanız artık onu içine koyaraktan yapabilirsiniz. Bunun içinde bakın peynirler, kaşarlar böyle eriyor sıcak sıcak. Sünmüş zaten, erimiş, kaynar. Evet sevgili izleyicilerim, fazla videomu da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi çocuklanca bu kadar oluyor. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Hepinize hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.